Götürmeyin. Götürmeyin, bırakın. Ne olur bırakın. Anne gitme, baba ne olur gitme. Anne, baba bırakın ne olur. Baba. Bırakın annemi. Götürmeyin ne olur. Baba. Anne gitme baba ne olur gitme. Anne. Baba bırakın ne olur. Ne olur anne gitme.
Hani benim
Anne bırakın ne olur. Ne olur bırakın. Götürmeyin. Götürmeyin annemi baba. Baba gitmeyin ne olur. Baba ne olur gitmeyin. Ne olur bırakın anne.
Uçurtmam tellere
Anne baba. Götürmeyin.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Ben Bahar kadar şanslı değilim. Hemen buradan çıkınca görüntülü arayamayacağım babamı.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal. Baba bir masal anlat bana.
Benim annem kanser hastasıydı. Tedavi görüyordu. Son aşamada olduğu için tabii kurtaramadık. Ben gidiyorum dedi. Anne bırakma bizi dedi. Sadece o kadarını hatırlıyorum. Sonrasında zaten yok.
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım.
Ne olur bizi bırakma anne, gitme ne olur gitme anne, ne olur gitme, ne olur gitme, ne olur gitme anne, ne olur. Anne ne olur gitme, ne olur gitme anne, ne olur gitme. Anne ne olur bırakma bizi anne, ne olur gitme anne, gitme. Ne olur gitme anne, ne olur gitme.
Bizim zamanımızda bir kızın en güzel çeyizi öpülmemiş dudaklarıdır derlerdi. Şimdi çeyiz meyiz kalmadı. Artık bir babanın kızına konuşması bile tarih oldu.
İnsan gün geliyor, annesinden de en sevdiğinden de vazgeçebiliyor. Ben vazgeçtim. Benim suçum ne ya? Ne benim günahım ne? Bu çok acıyor.
Babam kalk ne olur. Ne olur bana yardım et. Gideceğiz. Ben seni kurtaracağım. Babam, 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 babam ne olur. Ne olur kalk hanım elin geldi baba. Baba hanım elin geldi ne olur kalk.
Babam benim hayatımda, yani ki herkesin hayatında böyledir herhalde. Büyük bir dağdı. O dağ yıkıldı. Ve babamı kaybettiğim günde çok erken saatlerde, aynı bu saatlerde kalp krizi geçirdi. Ve kollarımı da kaybettim ben babamı.
Kendimi bildim bileli tek ve annemle yaşadım. 21 yıldır hiç görmedim. Herkes babasıyla güzel zamanlar geçirirken ben hep bir özlem, hep bir boşluk abla. Ben o duyguyu hiç yaşamadım. O baba şefkatini hiç görmedim. Annem bana bakabilmek için genç yaşta bir mesleği olmadığından dolayı alkollü mekanlarda şarkı söylüyordu. Akşamları sabahlara kadar şarkı söylüyordu ve beni sabah kaldırıp okula gönderiyordu. Benim gücüme giden nokta ne biliyor musun abla? Babamın yükünü annem taşımak zorunda değildi. Babam biraz yardım etseydi, başımızda dursaydı, beni bırakmasaydı, evladım ben. Ben onun kanındanım, canındanım. Ben ona hiçbir şey yapmadım, beni hiç görmedi, hiç mi merak etmedi? Ben onu hep aradım. Zor zamanlarımızda keşke bir babam olsaydı dedim.
Daha düne kadar yatalak Münevver teyzenin altını besliyordum ben 3 kuruş para için. Anladım. Kadın rahmetli oldu. Anan işsiz kaldı. Ha? Ev kiralarını 2 aydır sen ödüyorsun. Anladım ben senin bu afran tafran ona. Yazıklar olsun, senin dilin ondan uzamış belli.
Senin vermekten anladığın sadece 3-5 kuruş değil mi? Para demiyorum ben. Bana diyorum, bana ne verdin? Bana sen ne verdin? Neler vermedin söyleyeyim ben sana. Ha? Sen bana sevgi vermedin ya. Sen bana bir kez olsun sevgi vermedin. Şefkat vermedin. Daha sayayım mı? Daha bana vermediklerini sayayım mı anne?
O yüzden sana bir anne tavsiyesi. Sevdiğin değil, seni seven adamla birlikte ol. Senin değerini, kıymetini bilecek, seni el üstünde tutacak biriyle ol. Seni öyle süründürecek biriyle değil. Benim yaşadıklarımı sen yaşama Dicle.
Çok canım acıyor. Çok canım acıyor anne. Gerçek çok acıymış anne. Bu yükü taşımak çok zormuş.
Sen de mi anneni özledin?
Ben annemi hep özlüyorum da. Nazlı'yı biraz daha fazla özlüyorsun.
Geldim, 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 hadi uyan. Git, git, git. Seni görürse çok korkacak. Tamam, tamam gidecek o. Gidecek, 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 gidecek. Uyan hadi. Hadi aç gözlerini, aç, aç gözlerini, aç.
Meryem tamam hadi Meryem.
Git, git,
Meryem hadi kalk Meryem.
Bırak. Geldim kızım, geldim.
Bir kadın girdi hayatıma, beni ben yaptı. Bugün borçlu olduğum her şeyi yaşayarak öğretti bana. Bir kadın sevdi beni, hayatım boyunca bir daha kimsenin sevemeyeceği kadar. Karşılıksız ve fedakarca. Bir kadın tuttu ellerimden benim, hayata gözlerimi açtığım ilk anda ve hiç bırakmayacasına. O kadından öğrendim ben hayatı. Sabırlı olmayı, hedeflerin uğruna koşmayı, çabalamayı. O kadın dimdik durdu, hayatın bize getirdiği tüm zorluklara karşı.
İyi ki varsın hayatım. Nefesim.
Baba deme bana. Benim senin gibi bir kızım yok.
Baba ne olursun bir dinle.
Bunu nasıl yaparsın? O kalbi, aklı karanlık adamla nasıl evlenirsin?
Aşık oldum.
Daha da kalbimi yakmadan git. Git.
Baba.
Demişler ya kız yuvadan uçarken babanın bir yanı yaz bir yanı güz olur diye. Allah kim dediyse doğru demiş. Göz ağrımsın. Şimdi kendi yuvanı kurmak için baba ocağından uçuyorsun. Güle güle git. Ama bilesin ki baban hep ardındadır. Sakın unutmayasın. İstersin baba de seslen, ben duyarım kızım. Yetip gelirim senin.
Kim baktı sana? Kim büyüttü seni? Ayyaş baban mı büyüttü? Lan sen mi büyüttün? Ben büyüttüm. Sen büyüttün. Hepinizi ben büyüttüm. Annenim ben senin. Annelik parayla mı oluyor be?